Evet, insanlara temennide bulunarak bu sosyal izolasyonu sağlayamayız. Dolayısıyla devlet erkiyle insanların evde oturmasını sağlamamız gerekir. Herkes evinde zorunlu oturacak. Zorunlu olmadıkça kimse dışarıya çıkmayacak. Böylece hasta olanlarla hasta olmayanları mümkün olduğunca az karşılaştıracağız. Bunun yanında tabii ki bazı ek önlemler alınacak. Dışarıya çıkmış olanlar işte dışarıdayken ellerini T bölgesi dediğimiz gözler ve ağza buruna asla götürmeyecekler. Ki bu en etkili önlemlerden birisi. En zor ama en etkili önlemlerden birisi. Yine geri döndüğümüz zaman, eve girdiğimiz zaman mutlaka hemen ellerimiz yıkanacak. Mümkünse kıyafetler hemen değiştirilip ev yaşamına tekrardan geçilecek. Tabii ki bu zorunluluğun, zorunlu evde oturmanın ya da sokağa çıkma yasağının neyse adını ne konursa bazı regülasyonlara ihtiyacı var. Yani hastaneler çalışacak, eczaneler çalışacak, marketler çalışacak, zorunlu olarak çalışacak olanlar var. Gıda işinde çalışanlar, tarımda çalışanlar çalışacak, haller açık olacak. Bunları regüle etmek lazım. Burada insanlar nasıl çalışacak? Bu çalışacak olanların izinleri nasıl belirlenecek? Bunların hepsinin regüle edilmesi lazım. Yine bunun yanında herkes evinde oturduğu zaman parası olmayanlar olacak, hazırlıksız olanlar olacak, gıdası, stoğu olmayanlar olacak. Bunların regüle edilmesi lazım. Devletin, belediyelerin bu konuda, sivil toplum örgütlerinin ya da yeni inisiyatiflerin, sivil inisiyatiflerin bu konuda görev alması lazım. Özellikle gençlerin bu konuda düzenlemelerle ya da gönüllülük esasıyla aksiyon alması gerekecek. Yaşlıların mümkün olduğunca hiç çıkmamasını sağlamak gerekecek. Apartmanımızda yaşlı varsa onun alışverişini apartmandaki gençlerin yapması, ilaç ihtiyaçları varsa ilaçlarını onların sağlayıp evde teslim etmesi gerekecek. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım yapılması, bunu devlet eliyle yapılması ya da sivil insanların kendi apartmanında ihtiyacı olanların ihtiyaçlarını sorması gerekecek. Bu komplike bir durum ve bir savaş durumu neredeyse. Dolayısıyla olağanüstü önlemler gerekecek. Ama bunu yapmak şart. Bunu bir an önce yapmamız lazım. Bunu yapmadığımız sürece çünkü yayılım devam edecek. Çünkü bütün bu ülkelerde yayılmanın devam ettiği, hızlı devam ettiği ülkelerde yapılan yanlış bu.
Bizde de şimdi buna doğru gidiyoruz. Evet, hasta sayımız az hali hazırda. 200'e yakın bir hastamız var bugün itibariyle. Dün akşam itibariyle daha doğrusu. Ama bu hasta gördüğünüz gibi her gün neredeyse ikiye katlanarak devam ediyor. Bu katlanmaya devam edecek. 200'ün ikiye katlanması 400 olacak. 350-400 vaka çıkacak bugün muhtemelen. Yarın bunun iki katı çıkacak. Ertesi gün onun iki katı çıkacak. Dolayısıyla da şu anda hastalığı yaygın olan ülkelerin sayısına ulaşmamız hemen birkaç gün. Yani hafta sonuna kadar 1000'in üzerinde hastamız olacak. Kaldı ki hasta sayısı dediğimiz sayılar konfirme edilmiş hastalar. Yani test yapılıp testle doğrulanmış hastalar. Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarısı şu yönde. Konfirme edilmiş hastaların en az 10 katı hasta toplumun içerisinde var. Niye? Çünkü hastalar virüsü aldıktan sonra 2 ila 15 gün deniyor. Bazı yayınlarda bir aya kadar inkübasyon süresinin uzayabildiği söyleniyor. Hani ortalama 10-15 gün belirti vermeden geçirilen bir dönem var. Bu dönemde bu kişiler hasta oldukları belli değil. Belirti vermediği için kimse sakınma davranışı göstermiyor, aksırmıyor, öksürmüyor. Dolayısıyla herkes ondan uzak durmayabiliyor. Dolayısıyla bulaştırıcılığı devam ediyor. Bu süreci bir an önce kırmamız lazım. Ve hasta sayısının da şu anda görünen, konfirme edilen hasta sayısından en az 10 kat fazla olduğunu bir defa kabul etmek lazım.